Arkadaşlar kanalıma ve evime hoş geldiniz. Şimdi İlhan'ı uyuttum. Öğlen uykusuna yatırdım. Banyoya geldim. Saçımı boyayacağım. Daha doğrusu saçımı boyamak değil de <laughs> bir cila atacağım. Özellikle bu ışıkta çok turuncu görünüyor. O da böyle hoş görünmediği için dedim ki tekrar bir boya alayım. Cila yapayım. Cilanın diğer normal boyamadan farkı biraz daha az boya koyuyorum. Ondan sonra biraz daha az oksidan koyuyorum ve su karıştırıyorum. Farkı o. Ve on on beş dakika bekletin diyorlar da ben yirmi dakika falan bekleteceğim. Şu turuncular tamamen kapansın diye. Boya kabımı aldım. Bunları da hep ters açıyorum. Boyası, oksidanı, eldiveni ve bir tane de Hindistan cevizi yağı koymuşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle diplerini boyadım. Uçlarına da biraz yedirmeye başladım ki böyle geçişli gibi olsun. Çünkü daha önce de bu işlemi yapmıştım. Öyle daha güzel duruyor. Tamamen boyamak değil de zaten bu dediğim gibi cila. Böyle uçlarına da boyam arttı. Şöyle göstereyim size de. Bunu böyle yedireceğim. Hani diplerle uçlar çok birbirinden bağımsız olmasın. Bu arada turunculuk hala duruyor gibi ya. Şöyle yapınca da geçiyor gibi. <laughs> Bakalım nasıl olacak. Ben şunu bitireyim, yıkayayım. Sonra da şu yıpranmış kısımları alacağım. Onları da oradan çıkartacağım. Keşke yüzüme değdirmeseydim. Alışmışım sarıyla boyamaya, o bulaşmıyor ya. Bulduğum gibi boyadım. Neyse devam edelim.
Evet, şimdi boyama işi bitti. on beş yirmi dakika bekleyeceğim. Sonrasında yıkayacağım. Kuruttuktan sonra, kurutmadan önce saçlarımı da keseceğim. Ondan sonra kurutacağım. Size de son halini göstermiş olacağım. Bakalım nasıl olacak, merak ettim. Bu arada turunculuklar bakın azalmaya başladı. Güzel oldu. Evet, saçlarımı yıkadım. <laughs> Şimdi e, tabii ki altlar da koyulaştı. Birkaç yıkamaya zaten o da şey oluyor. Şu her zaman söylediğim glisten süreceğim şimdi. Saçlarımı kesmeye başlamadan önce. Bunu sürmezsem zaten saçım taranmaz. Gördüğünüz gibi çitiş çitiş. Kuruyunca her şey daha net belli olacak. Bakalım nasıl oldu.
Evet, o cılız saçlardan da kurtulduk artık. Böyle e, makas gene her zamanki gibi <laughs> çok iyi kesmedi. Bir de solak olmamın da şeyi var. Maalesef ki ne denir ona, etkisi. Çünkü solaklara göre makas var ama çok pahalı, baktım. <laughs> Bir dükkanlar varmış solaklara göre falan. Çok iyi olmadı. Kurutunca zaten yanlışlarını görürüm. Bir dahaki banyoda da o yanlışları düzeltirim. Ama gördüğünüz gibi bu tarafa bir bu tarafa alıp bir de böyle üstten toplayıp böyle eşitleyince, bir de şöyle bakarım. Biraz önce yaptığım gibi. Burada da yamukluk yoksa düzgün olmuştur. Genelde saçlarımı hep kendim kesiyorum. Kuaföre gitmeyeli çok seneler oldu. Neyse, saçları kurutayım, sonra görüşelim. Saçımın son hali bu şekilde oldu. Ben beğendim. Güzel oldu. Bu arada saçımı da şöyle göstereyim. Azıcık da makyaj yaptım. Güzel oldu bence.
El satacağım.
Hı?
Günü el satacağım.
Ne annem o?
El satacağım.
Aa, kim almış onu sana?
Benim adı.
Senin mi? Şimdi diğerini göstereyim. Galiba o bu mu? Küçücük. Bu ne peki?
O.
Ha, o da parfümü. Bu da senin. Açalım mı?
Açalım. Abi.
Çek hadi.
Ay.
Aa, ne o? Adı ne onun?
Sen.
<laughs>
Nerede? Nerede?
Nola'yı mı arıyorsun? Arkadaş mı yapacaksın hemen?
Nerede?
Arkadaşlar merhaba. Günlerdir beklediğim kargo sonunda geldi. Ee, bu indirimlerden Nilhan'a ve kendime bir şeyler aldım.
Evet.
L C Waikiki'de çok e, indirimli fiyatlara e, şeyler vardı. Normalde seksen doksana bulduğumuz şeyler otuz liraya düşmüştü.
Seni bardağı aldık.
Şimdi size hemen göstereyim.
Ee,
Şöyle Nilhan'a bir tane eşofman altı aldım.
Hadi değil.
Kumaşı falan çok güzel. Şöyle de bir yazısı var. Ben bunu biraz büyük aldım. Doğru, yirmi dört otuz altı aldım bunu.
Anne geldi.
üç dört yaş alacaktım.
Anne.
İyi ki almamışım. O daha büyük olurmuş. Bu ilk parçamız. Sonra Nilhan'ın çok istediği kuşlar da benimle beraber Şevket.
Şöyle.
Şöyle bakalım Nilhan bunu çok istiyordu.
Aa.
Böyle Elsa'lı tişört aldık.
Es, esas tişört giyinir mi?
Evet, sweatshirt.
Ben
Yıkamadan giyinemeyiz anneciğim.
giyinir mi?
Buna da etiket fiyatına elli lira demişler ama otuz liraya aldım.
Hadi çıkart.
Al anneciğim. Tamam anneannen çıkarsın hadi.
Anneanne, çıkart. Anneanne bak.
Işık çıkartayım.
Aa.
Işık çıkartayım.
Nerede? Tercih. Tercih nerede?
Sonra kendime şöyle bir kazak aldım ama bakalım nasıl olacak, iki X large. Denemeden bir şey diyemeyeceğim. Bu da otuz liraya inmişti galiba. Kısa galiba. Beğendin mi?
Ben.
Konuşsana lal annem. <laughs> Annem de burada. <laughs> Sonrasında kumaş falan çok güzelmiş de sanki bana kısa olacak. Sana kalacak gibi <laughs> sanki.
Geniş olursa.
Sana da geniş mi?
Bedenim olursa.
Bedenini bilemeyeceğim. Sonrasında Nilhan'a şöyle e, trikodan elbise aldım. Böyle. Bunlar hep e, hediye gelip de herhalde beğenilmeyip geri giden şeyler.
Bu benim.
<laughs> Fiyatlarını hep koparmışlar.
Hadi.
Şöyle bir elbise. Anneanne sen de kalite kontrolden geçir. Böyle tight'la falan güzel olur diye aldım ben onu. Sonra sonra sonra. Aa, bu kot elbise gibiymiş.
Bu ne?
İyi de.
Sonra şöyle bir elbise aldım.
Babam için teşekkür ederim de.
Nile.
Teşekkür ederim.
Ay kuyucum. Sen de uslu bir çocuk olduğun için ben de sana teşekkür ederim. Bu arada jilede kalmışım. Sonra kot pantolonumu gösterdim. Şöyle kendime de bir kot aldım. Kalın. Kışlık. Vallahi şu diğer otuz altı bedenlerden sandım da <laughs> gelesiye kadar. Bu arada kotlar acayip pahalanmıştı L C Waikiki'de. Ben bunu yetmiş liraya mı seksen liraya mı aldım? yüz dokuz zaten etiketi de. yüz dokuz almamışımdır herhalde ya. İndirimli aldım diye seviniyorum. yüz dokuza mı aldım yoksa? yüz dokuza da almış olabilirim valla. Anneannesi bir de bu şu eşofman var. Jile de güzel çıktı. Ben jileyi öyle kaliteli bir şey beklememiştim. İyi oldu. Bir de şöyle çamaşır spreyi aldım. Bu da otuz lira mıydı? yirmi üç liraydı. Say otuz lira değildi. İndirime girmişti. Bakayım kokusu nasılmış.
Hmm. Çürük. Portakal <laughs> kokuyor. Düzelir mi acaba sonradan? Yo, güzel de kokuyor. İlk çıkan koku <laughs> berbattı ama. Sence?
Daha gelmedi bana.
Su mu o zaman <laughs> sana gelmediyse? Böyle bir çamaşır. Bir de şöyle bugün hepsi Ekspres'ten.
Sprey aldım.
Bir de bunu deneyeyim dedim. Saç boyasını alırken saç boyasını gördünüz zaten. Şöyle Nescafe Gold aldım. Bir tane süt tozu aldım. Bir saç boyası aldım. <laughs> Bir de şöyle oje aldım. Bu dördüne elli lira ödedim. Gayet uygun. Şunlar zaten kendi başına elli lira. İndirime getirdim o işi de. Neyse, bu ay bayağı alışveriş yaptık. Bir de spor ayakkabısı almıştım. Onu da sonra <laughs> gösteririm. Evet. Arkadaşlar alışveriş poşetlerini gösterdikten sonra onları topladım. Sonra yemek yedik. Bunu da niye tutamıyorsam. Sonrasında saçlarımın son hali bu şekilde oldu. Kestim. Şurası şöyle kırpık gibi <laughs> düşünmeyin. Orası geçen sene şöyle kahkül kesmiştim. Ondan dolayı öyle. Şimdi e, böyle biraz serin geldi. Akşam yemeğinde de gözleme vardı. Evin her yerine biliyorsunuz ki koku siniyor. Camları açtık. Şöyle hırkamı giydim üstüme. Sonra dedim ki videomun sonunu bari <laughs> bağlayayım. Bu indirimlerden bayağı alışveriş yaptım. Bir kısmını da Aksaray'a gönderdim. Onları da size oraya geçince gösteririm. Bu arada ne zaman döneceğim <laughs> hala belli değil. Öyle bir muamma var. Neyse, beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.